Evet arkadaşlar. İlk e, bin kilometresi olmak üzere aracın. E, ilk bin kilometreyi sizlerle beraber e, paylaşmak istedim. Şu anda gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan bir kilometrede e, gidiyoruz. Evet. İnşallah e, bin kilometresi de daha sonra nice on bin kilometreleri de hayırlı uğurlu olur. Güzel günlerde kazasız belasız kullanmayı kısmet eder. Allah sizlere de daha iyilerini nasip eder inşallah arkadaşlar. Ee, evet. Bin, ilk bin kilometreyi göreceğiz. Hep beraber. dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan üç olmak üzere şu an. Gördüğünüz gibi. dokuz yüz doksan üç oldu. Evet arkadaşlar, e, aracın ilk bin kilometresini sizlerle beraber e, şahit olacağız. E, şimdi sizlere de göstereyim. Bakın şu anda dokuz yüz doksan sekiz kilometrede iki kilometremiz kaldı. E, ve aracı aldığımdan beri e, sıfırlamadığım tüketim değerlerini görüyorsunuz. Bu bin kilometrelik süreçte yaklaşık yirmi altı saatlik bir kullanım olmuş. E, ve ortalama tüketimimiz on yedi nokta iki kilowatt saat yüz kilometrede olmuş arkadaşlar. Bu tabi birazcık da kış şartları da etkiliydi. Yazın hani bu ortalama tüketimin e, daha da düşmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuz olmak üzere toplam kilometremiz dokuz yüz doksan dokuz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuzdayız. Bu arada şarjdan sonra e, sıfırlanmış istatistiksel değerleri paylaşayım sizinle. E, şarj ettiğimden beri yaklaşık iki yüz yirmi beş kilometre yapmışım. E, ve on beş nokta dört kilowatt saat yüz kilometrede. Şu anda hava sıcaklığı on bir derece. E, ve yüzde otuz altı bataryamız var. yüz yirmi sekiz kilometre daha giderim diyor araç. E, gördüğünüz gibi. Yani toplamda aslında e, kış şartlarının hala devam ettiği bir dönemde üç yüz elli kilometre tam şarjla üç yüz elli kilometre gidiyor. E, yani bu son, son şarjdaki tüketim değerlerimiz biraz daha düşük olmuş. on beş nokta üç kilowatt saat yüz kilometre diye tutturmuşuz. E, gördüğünüz gibi. Evet, şu an dokuz yüz doksan dokuzdayız hala. Evet arkadaşlar, hala dokuz yüz doksan dokuz. bin olmak üzere oldu olacak. Şu anda.
Her an olabilir. Her an bin kilometreyi tamamlayabiliriz. Evet, bin. Gördüğünüz gibi ilk bin kilometremizi tamamladık arkadaşlar şu an. Ee, darısı nice on binlere diyelim. Evet arkadaşlar, ilk bin kilometreyi kat ettik, tamamladık. Ee, bir ay içinde. Ee, bundan sonrasında da inşallah sağlıkla, huzurla, kazasız belasız nice binler, on binler, elli binler, yüz binler kısmet eder, nasip eder. Allah inşallah. Gördüğünüz gibi Ioniq ile, Hyundai ioniq beş ile ilk bin kilometremizi tamamladık. Evet arkadaşlar, e, ioniq beş ile ilk bin kilometremizi e, tamamladık. E, çok şükür e, bir ay bir süre oldu aşağı yukarı. E, toplam yirmi altı saatlik bir sürüş olmuş arkadaşlar. E, ve ortalama tüketimimiz bu bin kilometre boyunca on yedi nokta iki kilowatt saat yüz kilometrede olmuş. E, bu istatistiklerle ilk bin kilometreyi tamamladık. E, havalar ısınıyor, önümüz yaz. E, bundan sonra inşallah bir uzun yol, bir Antalya e, yolculuğu yapmayı planlıyoruz. E, üç yüz seksen beş kilometre menziliyle e, uzun yolda biraz daha e, heyecanlı bir uzun yol macerası olacak bu seferki Antalya. E, çünkü e, uzun yolla beraber tüketim artıyor, e, menzil azalıyor biliyorsunuz. E, Afyon'a gitmek kolay, iki yüz kilometre. E, Afyon-Ankara arası gidiş gelişte sıkıntı değil. Ama ondan sonraki e, kısım üç yüz kilometreden daha fazla. E, Afyon'dan sonra bildiğiniz gibi e, Antalya tarafı e, ki yine gidiş yönünde Antalya eğimden dolayı inerek dağ, dağlık bir bölgede Torosları inerek tırmanıyorsunuz. Regen yaparak tırma, iniyorsunuz. Dönüş daha zor. E, arada bir şarj istasyonu bulacağız büyük ihtimalle. Bakalım, yani bundan sonraki maceramız biz bir Ankara-Antalya e, yolculuğu olacak gibi. E, diğer araçlardan daha farklı bir, biraz daha heyecanlı bir yolculuk olacak ama daha konforlu olacağını tahmin ediyorum. E, onun için e, lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. E, sizlerle beraber inşallah nice bin kilometreler, on bin kilometreler, elli bin, yüz bin kilometreleri devireceğiz arkadaşlar. İlgi ve desteğiniz için çok teşekkürler. E, kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber haftalık şarj işlemimizi başlatalım tekrar. Bir hafta her gün işe gittim geldim. Yaklaşık iki yüz elli kilometre yol yapmışım. on beş kilowatt saat civarı, on altı kilowatt saat civarı bir yüz kilometrede tüketimim olmuş. Ve hala yüz kilometreden fazla bir menzilim var ama haftalık şarj ettiğim için tekrar şarja takacağım. yüzde yirmi yedide şu an şarj. Şimdi sizlerle beraber haftalık şarj işlemimizi başlatalım. Şarj kapağımızı arkadaşlar kumandadaki şarj kapağı düğmesiyle açalım. E, araç tarafına konnektörümüzü takalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Evet, burayı tam oturttuk. Şimdi diğer tarafını e, şarj istasyonuna takacağız. Kabloyu e, açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kablonun diğer ucunda istasyona takıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi tam oturtuyoruz. Daha sonra kartımızı e, okutarak şarj işlemini başlatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, önce yeşil yandı. Daha sonra gördüğünüz gibi maviye döndü. Şarj işlemi başladı arkadaşlar şu an. Evet, şarj işlemini bu kez yüzde doksan ayarlamıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç saat, yani yaklaşık dört saat diyor. yüzde yirmiden, yirmi, yüzde yirmi yediden yüzde doksana kadar dört saat içinde şarj edecek. Ee, şu anda da anlık olarak on nokta sekiz kilowatt e, çekiyor. Bildiğiniz gibi e, üç faz e, bir e, şarj istasyonumuz var. yirmi iki kilowattlık bir istasyonumuz var. Ama aracın onboard şarjörü on bir kilowatt, üç faz on bir kilowatt olduğu için e, burada da gördüğünüz gibi yaklaşık e, on nokta sekiz kilowatt e, çekiyor. Bu güçle de, bu şarj gücüyle de yüzde yirmi yediden yüzde doksana bataryamızı doldurmak için yaklaşık dört saate ihtiyacımız var. E, evet. E, gördüğünüz gibi haftalık e, şarj işlemimizi de bu şekilde yine sizlerle beraber e, gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Haftada bir yapıyorum e, ben şarjı. E, ev, evde şarj altyapınız, şarj istasyonunuz olduğu sürece e, çok daha basit aslında. Benzin istasyonunda hiçbir zaman duramıyorsunuz. Elektrikli aracınız varsa. E, O işi kendiniz evde halletmiş oluyorsunuz ve üstelik de e, ev elektriği bedelleri üzerinden konuşursak kilowatt saati yaklaşık iki buçuk lira. E, tüketim değerleri üzerinden de konuşacak olursak kilometrede kırk kuruş, kırk beş kuruş civarında bir şey yakıyor. Bu iki tonluk kocaman, bu kadar geniş, e, konforlu, lüks bir aracın tüketimi kırk kuruş civarında hocam. Evet arkadaşlar, şarjı başlattık. Ee, yine güneş, güneşli bir günde e, şarj işlemimizi başlattık. Bakalım e, bu sırada e, çatı solar sistemimiz ne yapıyor? E, hep birlikte uygulama üzerinden birlikte bakalım. Şurada gördüğünüz gibi e, uygulamayı çalıştırıyorum. Buradan açıyorum benim invertörümü. Şu an bakalım. Şöyle görebiliyorsunuz. Şu anda yedi nokta sekiz kilowattlık bir toplam güce sahip bir invertör, güneş çatı güneş sistemimiz var. yüzde seksen altıda çalışıyor, yani anlık olarak altı nokta yetmiş altı kilowatt enerji üretiyor şu anda. Araç da şarj olurken on nokta sekiz kilowatt harcıyordu. Şimdi şeylere bakalım. Bildiğiniz gibi doğu ve batı cephede panellerimiz var. İki string halinde, dizin halinde. Onların durumuna bakalım. Şöyle, evet. P V birler doğu cephedeki sekiz tane panel. Doğu cephedeki paneller üç nokta otuz sekiz kilowatt üretiyor şu anda. P V iki de batı cephedeki sekiz adet panelim. Bunlar da üç nokta elli üç kilowatt üretiyor. E, toplamda anlık üretimimiz altı nokta yetmiş altı kilowatt. E, şu anda da e, bir gün sabahtan beri de yirmi sekiz kilowatt saat üretim olmuş. Ay başından itibaren yaklaşık bir hafta oldu. E, bir hafta içerisinde iki yüz altmış dört kilowatt saatlik e, toplam bir üretimimiz mevcut. E, henüz fatura gelmedi arkadaşlar. E, fatura geldiği zaman e, tüketim ve e, üretim değerleri arasındaki farkı da sizlerle paylaşacağım. E, o zaman daha net e, sonuçları e, göreceğiz. E, ama e, şu anda da aslında mahsuplaşmayı düşündüğümüz zaman çatıda ürettiğimiz elektrikle aracımızı ücretsiz bir şekilde şarj ediyoruz. Ve kilometrede, yani biraz önce söylediğim aslında e, ev e, elektriği bedelleri iki buçuk kuruş demiştim. Ama biz elektriğimizi kendimiz ürettiğimiz için yani sıfır kuruş bir bedelle e, aracımızı şehir içinde e, kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi panodaki çift e, yönlü sayacımızı kontrol ettiğimiz zaman arkadaşlar bu bir sekiz sıfır e, aktif e, import, yani e, şebekeden çektiğimiz toplam e, üç ay e, olmuştu kurulalı. üç ay, üç ay süreyle e, iki bin iki yüz otuz beş kilowatt saat e, tüketmişiz. E, ürettiğimize bakalım bu üç aylık sürede. Bu da iki sekiz sıfır, e, bin üç yüz yirmi altı kilowatt saatte üretimimiz olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Çatı GES sistemimizin e, özetini geçiyorum. E, biraz önce e, gördüğünüz gibi çift yönlü sayaçlara baktık. üç aylık bir dönemde, yani Ocak e, başında e, üretime başlamıştık. Ocak, Şubat, Mart e, ayları dahil bu üç aylık dönemde e, iki bin iki yüz otuz beş saat tüketimimiz olmuş. E, iki bin iki yüz otuz beş kilowatt saat tüketimimiz olmuş. bin üç yüz yirmi altı saat üretimimiz olmuş. E, fark olarak da dokuz yüz dokuz kilowatt saat e, eksiğimiz var. E, bu kadarlık bir bedeli üç aylık dönem içerisinde ödeyeceğiz görünüyor. E, tabii Şubat ayında kar vardı. on beş gün e, panellerin üzerinde kar e, kaplı kaldı. E, ve on, on, kar olduğu sürece de on beş günlük sürede hiç üretimimiz olmadı. Mart ayından itibaren e, çok daha üretim şeyimiz e, arttı. E, ve önümüzdeki dönemde e, bu fark, eksi olan bu farkın artıya geçeceğini e, düşünüyorum. E, iki araç, iki tane elektrikli aracın e, kullanımı artı evin e, toplam kullanımını e, karşılayacak seviyeye gelecek artık önümüzdeki üç aylık dönemde. Yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarına baktığımızda üretimimizin fazla olduğunu göreceğiz büyük ihtimalle. E, çatı güneş enerjisi sistemimizin iki elektrikli araç kullanımıyla birlikteki özeti de bu şekilde, bu, bu özeti de sizlerle paylaşmış oldum. Fatura geldiği zaman daha detaylı bir şekilde paylaşacağım. Ama anlaşılan o ki dokuz yüz dokuz kilowattlık bir ödeme şeyimiz, durumumuz olacak bu üç aylık dönemde.